Tatlı ve acı kokusuyla havayı dolduran altın renkli bir sıvı hayal edin. Bu antik dünyanın en değerli maddelerinden biri olan mürrü safi. Ama bu aromatik reçinenin ardında trajik bir aşk hikayesi yatıyor. Eski Yunan mitolojisinde Kıbrıs kralı Kiniras'ın kızı Mirha, Afrodit'in lanetine uğrar. Tanrıça genç prensesi kendi babasına karşı yasak bir aşkla cezalandırır. Mirha bu dayanılmaz arzuyla mücadele eder ancak sonunda teslim olur. Babasıyla birlikte olduğunu öğrenen Kiniras, öfkeyle kızını öldürmeye kalkışır. Çaresiz Mirha tanrılara yalvarır, "Beni ne yaşayanlar arasında ne de ölüler diyarında bırakın" diye haykırır. Tanrılar onun yakarışını duyar ve onu bir ağaca dönüştürürler. Artık bir mür ağacı olan Mirha pişmanlık ve acı dolu gözyaşları döker. Bu gözyaşları değerli mürrü safiye dönüşür. Böylece Mirha'nın kederi zamanın ötesine uzanan bir mirasa dönüşür. Antik çağlardan beri mür iyileştirici özellikleri ve kutsal ritüellerdeki kullanımıyla bilinir. Mirha'nın hikayesi bize yasak arzuların ve ilahi cezaların acı sonuçlarını hatırlatır. Ancak aynı zamanda en derin acılarımızın bile değerli bir şeye dönüşebileceğini gösterir. Bugün mür ağacının gözyaşları hala parfümlerde, tıpta ve dini törenlerde kullanılıyor, Mirha'nın unutulmaz hikayesini yaşatmaya devam ediyor.